Azime abla gel. Kurtlar dönüyor.
Aa, yemeyeyim mi?
Yemeyin sakın yemeyin. Bak kurtlar nasıl dönüyor. Görüyor musunuz?
Atıyorum. Nereye atacağım bunu?
Hmm.
Çaycuma ilçesinde Temmuz ayında açılışı yapılan Panayır'da kurulan bir sucuk firmasına ait standtaki hijyen kurallarına uyulmayan ortam pes dedirtti. Panayır'ı ziyaret eden ve sucuk standına ait standta sucuk tatmak için bekleyen bir vatandaş ızgarada pişirilen sucuğun üzerinde kurt olduğunu fark etti.
Azime abla gel. Kurtlar dönüyor.
Aa, yemeyeyim mi?
Yemeyin sakın yemeyin. Bak kurtlar nasıl dönüyor. Görüyor musunuz?
Atıyorum. Nereye atacağım bunu?
Hmm. Burası Çaycuma Panayır. Sucuklu tezgahı. Bakın Afyon sucukları yazıyor. Ve sucuklarda kurt var. Bakın. Hemen kaldırdı abi sucukları.
Aa, bu şeyin içinde ne var?
Cep telefonu kamerasına yansıyan mide bulandırıcı görüntülerde tezgahtaki görevlinin sucuklardaki kurtları eliyle alarak işine devam ettiği görüldü. Konuyla ilgili yetkililerin inceleme başlatması bekleniyor.
Hmm. Burası Çaycuma Panayır. Sucuklu tezgahı. Bakın Afyon sucukları yazıyor. Ve sucuklarda kurt var. Bakın. Hemen kaldırdı abi.
Aa, bu şeyin içinde ne var?